Osmaniye'nin Amanoslar bölgesinde devam eden Eren Kış-2 Şehit Jandarma Onbaşı Mustafa Baltacı operasyonu kapsamında bölücü terör örgütü PKK'ya ait sığınakta ele geçirilen 180 kilo patlayıcı kontrollü olarak imha edildi. Edinilen bilgiye göre Osmaniye İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Jandarma Komando Timleri tarafından Amanoslar bölgesinde sürdürülen Eren Kış-2 Şehit Jandarma Onbaşı Mustafa Baltacı operasyonu devam ediyor. Operasyonlar kapsamında ara, bul ve yok et taktiği ile bölücü terör örgütünün kullandığı sığınak içerisinde 180 kilogram patlayıcı ele geçirildi. Ele geçirilen patlayıcılar jandarma ekiplerince kontrollü bir şekilde patlatıldı. Patlama anı jandarma kamerasına saniye saniye yansırken etrafa dağılan taş parçaları patlamanın şiddetini gözler önüne serdi.